Tekrar şöyle bastığımda start alıyor. Görmüş olduğunuz gibi sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir de şunu göstereyim sizlere. Arkadaşlar, bizim fault reset butonumuz var burada. Herhangi bir hata olduğunda bu fault'u bizim gidermemiz lazım. Sürücüde herhangi bir hata olduğunda, mesela haberleşme hatası gibi bir hata olduğunda bu blok resetlenmesi gerekiyor. Enerjiyi kesip verebilirsiniz ancak enerji kesip vermekten ziyade sizin bu bloğu otomatik olarak bir şekilde resetlemeniz daha faydalı. Biz daha önceki uygulamalarda enerji kesip vermiştik. Buradaki fault tuşunu kullanmamıştık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Şunu şöyle durduralım. Buradan durduralım bunu. Durdurduk. Şu bloğumuzu silelim. Programımızı tekrar yükleyelim. Programı şu an yüklüyorum tekrar. F72 hatasını görüyorsunuz. Bu haberleşme hatasıydı hatırlıyorsanız. Şuradaki communication portuyla sürücü arasında haberleşme olmadığını söylüyordu. Neden? Çünkü ben bloğu sildim. Artık bu blok olmadığı için bir haberleşme hatası geliyor. Şimdi bu bloğu tekrar yerine koymaya çalışalım. Tekrar yerine koyalım. Ben bu bloğu sildim. Silip programı PLC'ye yükledim. Dolayısıyla haberleşme hatası oldu blok olmadığı için. Daha sonra bloğu tekrar yapıştırdım. Tekrar yapıştırdım bloğu ve bu haberleşme hatasının gitmesi gerekiyor. Şimdi bakalım, hala gitmemiş. Neden gitmemiş? Çünkü bunu resetlemem gerekiyor diye düşünüyorum. Buradan fault reset'e bakın bastığımda bu hata artık yok. Bu hata düzeldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hata devam ettiği sürece siz bu butona bassaydınız devam ettiği için bu hata gitmeyecekti. Ancak biz ne yaptık? Hatayı giderdik. Sonuçta bir şeyi resetlemek demek aslında arıza gidermek demek değil. Arıza giderdikten sonra resetlediniz ve blok tekrar eski haline geldi.